Herkese hayırlı günler. Ee, şaptan dolayı bazı hayvanlar hasar gördü, ayakları hasar gördü. O ayakların onarımı için, patlak olan yerler için biz bugün böyle bir formül oluşturduk. İnşallah iyi gelir. Ee, tabii ki tavsiye ediyoruz insanlara, kullanabilirsiniz. Şimdi onun yöntemini size göstereceğim arkadaşlar. İlk öncelikle şöyle bir bidona, bu bildiğimiz kireç. Bildiğimiz kireç. Bunu böyle bidonlara dolduruyoruz. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra onun üstüne biraz su döküyoruz. Gördüğünüz gibi sulandırıyoruz bunu bir güzelce. Onun içine yani biraz yarayı pişirsin diye kaya tuzu da olur. Normal böyle e, hayvanlara dağda verdiğimiz tuzlar da olur. Tuzları şöyle atıyoruz içine. Ondan sonra şöyle bir elimizle bir, ama mutlaka eldiven kullanın. Şöyle bir güzelce karıştırıyoruz. Karıştırdıktan sonra biz bunu bir tane bidona dolduracağız. Bidona dolduruyoruz. Ondan sonra malın ayağına sulu bir şekilde malın ayağının üstüne bir güzelce dökün arkadaşlar. İnşallah şifa olur. Şöyle ben yöntemi size göstereyim. Video kısa sürsün diye biraz acele ediyorum. Şöyle hemen bir malın üstünde göstereyim size arkadaşlar. Şöyle yara olan bölgeye şu bir güzelce döküyoruz. Hayvanın ayağı biraz yanacak. Ondan sonra inşallah bir iki gün yaparsanız inşallah o yaralar kapanır. Şöyle gördüğünüz gibi. Tam kapatabiliriz.